Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Yeni abone olan arkadaşlar soruyorlar. Nerelisin? Nerede hayvancılık yapıyorsun diye. Onlar için bir hatırlatmada bulunayım. Konya Bozkır Çağlayan Mahallesi Çat Yaylası'ndayım ben arkadaşlar. yedi ay yaylada, beş ay köyde. Öyle mera hayvancılığı yapmaya çalışıyorum. Ama şartlar her geçen gün zorlaşıyor. Bu iş yapılacak gibi değil. Yani zorlaştırdılar yani daha doğrusu. Onun için Allah herkesin yardımcısı olsun. Herkese iyi seyirler. Oğlum buraya Ay maşallah maşallah. Ay maşallah be. Getirme be şuradan. Şu koparak suyu getir bir çabuk.
Gel.
Getirme getirme. Yok öyle şu kafaya. Gel. Yok öyle dök dök. Tamam gel. Gel kızım, gel gel al. Oyunu sür. Dur dur kayıt. Bir ay içinde oyunlar çok değişir. O çok güzel maşallah. Birkaç kere de yağış geldi mi daha iyi olacak.
Zehiri salmadım, bağladım çünkü bizim çobanın köpekleriyle dalaşlar daha çocuk olduğu için yani daha bir günlük dağdan davarı gördüğünde, köpeği gördüğünde havlıyor. Onu gitti diye bunlar da gider. Şimdi şöyle birkaç gün, bir hafta on gün değişik değişik o arkadaş da bağlıyor şimdi. Yani gerek yok. Yarın köpekler iyice birbirine alıştığı zaman yan yana gidiyoruz, yeri gelecek. Yani o arkadaşla muhabbet etme şansımız olmaz. Teke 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 teke. Firari teke. Ağıldan çıkmış çevişlerin on beş yirmi tanesi. Ya ben bir dağdayım, onlar bir dağda. Abdullah telefon açtım, döndürdü geldi. Köydeki yaylım yok da varlar için burada. Çünkü köyde meşe olsun, erik, armut, çöğür, kızılcık. Yani davarın geleceği yaprak türü daha çoğdu. Burada sadece karabık var, çöğür var işte. Nadir bozarmut var birkaç tane. Orada. Eto. Zehir. Çık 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 çık. Arkadaşlar, köpekleri daha çok diye yorumlar geliyor. Ama daha önce de söyledim. Benim köpeklerim dağda zor görürsünüz. Yani böyle koyunun yanında, çobanın yanında hayatta gelmezler. Yani benim yanıma kesinlikle zaten getirtmem yanıma ben. Çünkü beni değil bu sürüyü diyecekler. Bu sürünün geniş çaplı güvenliğini sağlayacaklar. Onun için fazla çekemiyorum ama kusura bakmayın. Eto. Gel bakayım, gel oğlum.
Bu arada tavşan çok. Köpekleri yoruyorlar tavşanlar. Ne oğlum? Hani zehir nerede? Zehir bunlara pek uymaz oldu. Çünkü Eto birkaç kere boğdu onu. Ne oğlum? Zehir gel. Güdek var, zehir var, Eto var, Babi var. Garibi bağladım. Gel oğlum bakayım. Ey maşallah. Mantarlar çıkmaya başladı hava yağmur yağınca. Şimdi sonra bol yeriz. Bu arayı bir de yaylanın adamı geziyor.
Arkadaşlar sürüye yeni koyunlar geldi. Ya koyunlar kimin diye şey yapan olursa bunlar yeğenin, Mevlüt'ün. Gerçekten maşallah güzel bakmış koyunlara. Hatta bir tane koçluğu var. Geçen sene ben satmıştım ona. Onu bir de gelin onu göstereyim.
Buna bağır şey.
Yo o dur bakayım keşfetsin seni ya. Sen zarar vereceğim vermeyeceğim ondan.
Mutmalına benzer bu ya.
Onu Abdullah geçen sene sattırmadı kurbanda tekelek kalsın baba diye.
Şöyle çek işte şöyle. Buna verecek bir şey yok oğlum ya.
Yeni gelen koyunların içinde babayla oğul. Benim büyük koçum. Koçlar kafa tutuyor şimdi onlara. Siz kimsiniz diyorlar. Necisiniz diyorlar. Sürüye nereden geldiniz diyor. Babayla oğlan. Ha maşallah be. Gerçekten güzel. Maşallah havada bizi beklermiş. Yaylaya götürsün de ondan sonra yakayın diye. Sürü tam şimdi güdülecek koyun oldu. Ha, şurada bir ay sonra günden güne azalır artık. Yetişen kuzuları kestirmeye başlarız. Bir aya kadar kesime gelmeye başlar kuzular. Öbür ayın on beşi gibi.
Babaya kafa tutuyor. Daha bu arkadaşlar iki yaşında, tanışma faslı herhalde. Koçun da sol tarafında alası var, kalp. Efe sen o çocuğa uyuma, boş ver. <laughs> Arkadaşlar bu kuzuyu da ben sattım geçen sene yine. Boşluk olarak aldı. Şu da annesi. Annesinin boyundaki çan aynısı duruyor. Unutmamış annesinin çanının sesini. Bu koyun da daha zaten dün doğum yaptı. Geçen sene ikinci kuzu yapmıştı onu. Tam arı hamdani yani. Daha bir yaşında yok, on aylık. Gerçekten maşallah var. Yeğen de güzel bakmış yani. Zehirim.
Koyunlara tuz verdim. Çünkü hemen hemen bir haftaya varası oldu. En son perşembe günü yedik. Şuradaki gün sonra biraz sonra, çünkü bahar günü yeşillik yediği zaman koyun tuzu çok yer. Çok arar yani. Önden geldim tuzu dağıttım diye dağıttırmazdı. Tuzu yediği zaman da ağzının acısı gitmesi için bütün o ne bulursa yutar. Ot da seçmez. Tuzu yiyen ota yükleniyor. Şimdi de köyden tarafa gitti yağmur. Mura açıldı. Gökkuşağı çıktı. Konya Bozkır Çağlayan Çat Yaylası burası. Gerçekten bizim köyden iyi yaylamızın yeri. On numara. Yaylaya çıktık. Şimdiden sonra koyunun rahatı gerçekten çok güzel olur. Köyde bir baharını aldı. Bir de burada baharını aldığı zaman koyun yününü çabuk kabardır. Kendini çabuk toparlar. Şu anda da gerçekten güzel ince ince yağıyor. Ot çok güzel ama ıslak olduğuna işte tutmuyor ya.
Çebişler de ağıldan çıkmışlar. Ya karşı dağda. Oradaymış. Abdullah'a telefon açtım. Bu tarafa geldiler diye ben bu tarafa geldim diye. İyi ki canavar var denk gelmemiş. Ya ileride yakınlaştıran sizi. Arabada ileride görüyorsunuz. O arabadan daha ilerideki depenin başındaymış. Dağın başında.
Çöplerimi bir
İlk mantar siftahımızı bugün yaptık. Hava biraz yağdığı için dört tane bulduk. Artık şimdiden sonra bol mantar yeriz. Hava bir, birkaç kere yağarsa mantar bol yeriz artık.
Şu evini.
Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Kızım sen ne söyleyeceksin? Başka? Ne atan sev? Bal at kızım. At babacığım. Bu arada arkadaşlar ufaklığın uykusu gelmiş. Yatacak mı kızım? Nerede yatın sen? Şurada. Yat kızım.